Stetoskop verir misin?
Alo? Ömer?
Nerede kaldın Filiz?
Ben biraz gecikeceğim.
Ne? Gecikecek misin?
Evet.
Filiz saçmalama, buraya gel. Annemin bize ihtiyacı var.
Durumu nasıl?
Nasıl olabilir ki? Hala yoğun bakımda işte.
Ömer, ben hemen gelemeyeceğim.
Filiz sen ne diyorsun? Hemen buraya gel. Sen neredesin? Siren sesi mi bu?
Ambulanstayım Ömer.
Sana mı bir şey oldu?
Hayır. Yılmaz bir kaza geçirdi, onun yanındayım.
Yılmaz mı? Filiz sen ne diyorsun?
Durumu ciddi, onu bu halde nasıl bırakırım?
Filiz umurumda bile değil. Annem diyorum. Sen nasıl o adamla gidersin? Hemen buraya geliyorsun. Filiz sana diyorum. Alo. Hemen buraya geliyorsun.
Ne oldu Ömer? Neden sinirlendin bu kadar?
Yılmaz kaza geçirmiş.
İşe bak. Demek kaza geçirmiş.
Filiz de onu hastaneye götürüyormuş. Ya geldi çıldırma.
Gelir şimdi. Sakin ol biraz.
Ah, ver abi, tamam.
Lütfen yanımdan gitme. Beni bırakma Yılmaz.
Yılmaz.
Sarsmayın. Sakin. Çek, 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 çek.
Yılmaz.
Yılmaz. İyi
Yılmaz ne oldu?
Çekilin, çekilin, açılın.
olacaksın, merak etme. Yeter, merak etme.
Hanımefendi içeri giremezsiniz. Şöyle dışarı alalım lütfen.
Gel şöyle. Geç otur Filiz. Bırakma kendini böyle. Yılmaz seni böyle buralarda bırakıp hiçbir yere gitmez, merak etme.
Umarım. Ekrem, ben gitmek zorundayım.
Hemen şimdi mi?
Evet. Annem de şu anda hastanede.
Nesi varmış?
Bilmiyorum ama yoğun bakımda. Yine geleceğim Ekrem. Yılmaz sana emanet. Hoşça kal.
Gözün arkada kalmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.